Verin onları bana.
Sen arkadakileri al.
Piyanoyu taşıttın mı?
Hayır küçük bey.
Hemen taşıtmamız lazım.
Peki küçük bey. Hı.
Yaz bakalım, ben 59.
Kolay gelsin, İşler nasıl gidiyor?
Ah, fevkalade!
Aman öyle olsun.
Neler aldınız bakayım? Oo, bütün çarşıyı kaldırmışsınız ayol!
Bütün çarşıyı değil, bütün dünyayı sermek isterim annemin ayakları altına. Şimdi sıra derslerde. Gel, gel anneciğim. İşte öğretmenlerin. Sana lazım olan her şeyi öğretecekler. Müzik ve dans öğretmeni Nazif Gürses. Örgü öğretmeni Şadan Koray, estetik öğretmeni Handan Bilbaşar, genel kültür öğretmeni Necla Toker ve diksiyon öğretmeni Naci Bey.
Müzikte en önemli şey kulak terbiyesidir. Şimdi hangi tuşa basarsam o sesi çıkaracaksın. Do, do. İşte böyle. Şimdi siz söyleyin lütfen.
Do.
Öyle değil canım. Benim gibi yapın. Kulağınızı verin. Do.
Do.
Güzel. Re.
Re.
Bravo kızım, çok güzel, çok güzel.
Çok iyi çalışmışsın, aferin. Dersler nasıl gidiyor?
Fena değil ama öbür karıyla başım dertte.
Handan Hanım'la mı?
He ya, karın göbek düşmanı. Var mı yok mu karın?
Çek, çek, karnını içeri çek. Yo, olmadı. Karnını içeri çekmek, arka tarafı dışarı fırlatmak demek değildir. O yerinde duracak.
Mümkünü yok. Karnımı içeri çekince öbürü dışarı fırlayacak elbette.
İtiraz istemem. Şimdi yürüyeceksin ve yürürken ben dünyanın en güzel kadınıyım diyeceksin. Başla!
Ben dünyanın en güzel karısıyam. Ben dünyanın en güzel karısıyam.
Bugün ne dersi var acaba?
Dans dersi, bakalım nasıl gidiyor?
Gidenin hınzırı seni!
Ay, ay durun, ay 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 ay, ay, ağla, ay ay ay, yapmayın, ne olursunuz yapmayın, durun.
Seni ırz düşmanı! Lan seni lokma lokma etmem mi?
Dur anneciğim, dur
Bağırsaklarını deşmem mi ha?
Ay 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 ay, ay,
anlat bana.
Ne olacağı var mı? Aha şu herif bana saldırdı!
ay,
Sen karışma oğlum, ver onu
Dur
hayır yavrum,
gebertirim!
anne, dur!
ay dur.
Nazif amca namuslu insandır.
Benim kızım sayılır o. Dans öğretiyordum, saldırdı bana. Ben de...
Rezil herif!
Ay,
Dans öğretiyorsun da niye sarılıyorsun öyleyse ha?
Ama sarılmadan dans edilmez ki efendim.
ay.
Sen karışma be! Çekil şöyle!
Öğretmenine karşı gelmek çok ayıptır. Hadi özür dile.
Bir daha sarılacak mı?
Elbette sarılacak. Başka türlü dans edilmez ki. Hadi özür dile kızım.
Ya! Özür diliyorum işte.
Çok rica ederim hanımefendi.
Hadi anne, hazırlanmadın mı daha? Ne yapıyorsun Allah aşkına?
Utanıyor mu oğlum? Cıvıl cıvıl el içine nasıl çıkacağım böyle? Keşke hamama geçseydik.
Ne olur yapma anne. Baksana burada herkes böyle. Hiç kimse sana bakmaz bile. Hadi gel ne olur. Güneş ve deniz çok faydalıdır anne. Yağları eritir, vücudu güzelleştirir. Sonra... Aa, takunyalarını giymedin mi sen? Ayakların yanar anneciğim. Dur ben getireyim.
Beraber yüzebilir miyiz?
Ben yüzme bilmem ki.
Ben öğretirim size.
Öğretmen misiniz yoksa?
Evet öğretmenim ya.
İyi öyleyse.
Hey anne! Anne! Nereye gidiyorsun? Bu da kim?
Öğretmenmiş de yüzme öğrenmeye.
Olur mu anne, niye terslemedin?
Dans öğretmenimi dövdüm diye kızmadın mı?
Aa, her öğretmenim diyenin peşine takılırsan yandık gitti. Böyleleri insana iyi şeyler öğretmezler. Terbiyesiz! Uzan da ense tıraşını görelim. Yürü anne. Hadi anneciğim tekrar et.
Erkek gel gör girli.
Hayır anne. Erkek, kel, kör, kirli.
Erkek gel...
G değil, K, K. Of anneciğim ne olur dikkat et biraz.
Ediyorum yavrum, etmem mi hiç? Lakin yıllardır alışmış dilim işte. Unutuveriyorum. Get demeyi. Neyse, daha çok zorlayacağım kendimi. Erkek gel
Olmuyor anne, olmuyor. Biraz sert konuştum diye bildiklerini de unuttun.
Beceremiyorum işte, beceremiyorum!
Becer, gayret et. Koskoca kadınsın. Anladık köyden geldin, cahilsin, kabasın, görgüsüzsün ama... Anne, anneciğim!
Bir şey deme, haklısın. Ama ben de haklıyım. Bırak beni köyümde kalayım dedim, dinlemedin. Kabayım, cahilim, görgüsüz bir köylü kızıyım ben. Bunu böyle bil, böyle bil!
<laughs>
Anneciğim, ne olursun affet beni. Bu yaşa kadar annesiz büyüdüm. Her şeyim vardı anne. Bütün ev üstüme düşüyordu. Şımardım belki de. Bir anneye nasıl davranılacağını bilmiyorum. Şimdi sen geldin, hiçbir eksiğim kalmadı. Bana analık yapacaksın. Canın isterse döversin, canın çekerse seversin. Anasın sen, ama gidersen...
Gidebilir miyim hiç? Senden ayrılabilir miyim oğlum? Ayrılsam da artık yaşayabilir miyim koçum? <laughs> Yavrum!
Sezer! Dadı! Sezer! Dadı!
Buyurun bey, beni mi çağırdınız?
Hayır, Sezer'le Dadı neredeler ya? Kaç gündür karabatak gibi bir görünüp kayboluyorlar.
Ben şimdi bulurum onları.
Ya, sen işine bak, belki de öbür taraftadırlar.
Yo, durun, durun, gitmeyin oraya!
Ne oluyorsunuz ya, ne var orada?
Neler yok ki yani şey, var şey, hırdavat falan filan işte.
Telaşlanma sen.
Eyvah, mahvoldum!
72, 73, 74, 75, 76, 77...
Sezer! Dadı!
Eyvah babam!
Sezer, Dadı neredesiniz ya?
79, 80, 81, 82, 83, 84, 85... Aa, sen misin baba? Biraz spor yapıyorduk.
Bu yaştan sonra ne oldu sana böyle dadı?
Moda oğlum, moda! Hem şu hınzır alet romatizmalarıma da iyi geliyor.
Peki sen ne arıyorsun burada babacığım?
Seni! Şermin birlikte yemek yiyelim dedi. Rica etti.
Tabii babacığım.
İşten dönünce seni alırım.
Peki babacığım, hazırlanırım.
Oh, belim tutuldu vallahi.
Annem dadı, annemi çıkaralım.
Aa, gel gel.
Ah, az daha patlayacaktım.
Ucuz kurtulduk ha!
Ah!
Daha dikkatli olmalıyız. Anneciğim, sen de daha çok çalışmalısın.
Çalışıyorum oğlum. Pek bir şey anlamıyorum ama çalışıyorum. Sen ne edeceksin yemekte?
Heh, casusluk edeceğim anne. Bakalım Şermin gene neler yumurtlayacak.
O